Bugün Minecraft'ta canlar sol üstten de gördüğünüz gibi tombala oynayacağız ama biz bu sefer iki salak olarak tombala oynayacağız.
Ama.
Nasıl? Bizim biliyorsunuz kanalda işte iki salak SIRENHEAD, iki salak bilmem ne diye bir serimiz var. Bu seride korku modlarıyla normalde avlamaya çalışıyoruz. Ama bu sefer avlanan biz olacağız. Çünkü bir yandan tombala oynarken bir yandan da bakın şu an sol üstte siz görüyorsunuz. O eşyaları toplamaya çalışacağız. Ve Yusuf Emre aç bakayım sandığını. Öldüğün zaman her zaman burada doğ- doğuyorsun, tamam mı?
Yellow. Tamam.
Yani eşyanı tombalada neredeyse burada da oraya koymak zorundasın. Ve fulllediğin zaman, bulduğun zaman da tombalayı kazanmış oluyorsun.
Bu eşya var mı ya?
O zaman Yusuf Emre başlayalım mı artık? Hadi bakalım.
Başlayalım.
üç, iki, bir. Başlayalım. Şimdi canlar eşyalara şöyle bir baktığım zaman çok güzel yerde de başlamışız. Lilipet. Hemen kumumu da çakarım. Bu arada kill komutu serbest. Yani geri dönüp buraya gelmek için e, kill komutu çakabilirsin kendine. Haberin olsun. Canlar bu arada özellikle bakın özellikle soldaki tabelayı, daha doğrusu gördüğünüz sudoku e, tombala malzemesini değiştirmeyeceğim. Özellikle değiştirmeyeceğim. Neden değiştirmeyeceğim onu da söyleyeyim. Çünkü siz e, bir yandan da heyecanı kalsın diye. Yoksa hepsini görseniz ne anlamı kaldı ne eksiğimiz var bilmeyeceğiz. Hemen şuradan şöyle. Tamam. Tamam.
Ne oldu pek bir keyfin yok.
Tamam, teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Niye?
Ben alacağım al. Oo, bir dakika bir dakika. Çok güzel bir şey gördüm de canlar benim acilen mağaraya inmem lazım.
Ne bir dakika bir dakika.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ee, şunu alayım. Ben bu kolayları yapayım da şimdi sonra uğraşmayayım bu eşyalarla.
Can.
Ben bazılarının nasıl yapıldığını bilmiyorum ama.
O yüzden özellikle Just Enough Items modu var. Oradan bakabilirsin nasıl yapıldığına.
Ee, ama ismini de bilmiyorum. Bunların hepsi İngilizce.
Oğlum zaten oyunda mod yok. Sağdan o eşyayı görsen yeter. Ya birisi okçu masası. Oyunu Türkçe alsan öyle yaparsın. Birisi okçu.
Flint, Flint'miş. Flint lazımmış. Flint.
Canlar biz aşağı kazmaya devam edelim. Mağaraya gideceğiz şimdi çünkü sizinle. Hop hemen şuradan. Ee, hemen bir kazma yap. Canlar korku modları var. Hani onu söyledim mi hatırlamıyorum. Söylemişimdir büyük ihtimalle. Korku modları var. Onun için mağarada e, altıma kaçırma ihtimalim de var.
Ee, şunu buraya koyduk. Sus!
Ama beni geren bir şey. Bu arada istersen beraber yatarak ee, yatmak yasak hatta, doğru. Yatmayı onu söylemedim. Yatmak yasak.
Ne yatması ya? Ne anlatıyorsun?
Hop hemen canlar kömürümü bulurum. Ver. Tam güzel.
Ee, yalnız bu kömür odun kömürü, haberin olsun.
Biliyorum biliyorum, ben sen miyim?
Ya niye söyledim ki ona bunu?
Tamam ben bir malzeme daha iyi buldum canlar. Hatta bakın malzemeleri şöyle biriktireyim şuraya.
Seni dolan, seni, seni dolandırırdım ben böyle ya.
Ee, biraz geciktin. İskeleti nasıl bulacağız oğlum o kadar yaratık mod, şey canavar modu varken?
Ne alakası var oğlum? En basit yaratık yani, iskelette ne var? Onu da bulamıyorsan kalk kapat o bilgisayarı ya. Bir daha ge- gözükme.
Bir şey diyeyim mi şu an? Şu an bayağı aşağı kazıyorum. Oha artık şeye geldim. Eksi kaça geldim? Ametist mi buldum? Yok ametist de bulmadım. Mağara da bulmadım. Şaka mısın oğlum? Ya keşke dışarıdan mağara bulup gelseydim ya.
Şimdi hoca pozisyon belli. Oğlum odunum nerede lan?
Bu arada canlar şunu da yazmam lazım. Yaratıklar blok falan kırmasın. O sandığın içine etmesin diye mob griefing false yaptım. Haberiniz olsun.
Aa, hile yapıyor.
Oo, şakasın. Ya hayır.
Bunu buradan böyle alalım. Bir de bunu kırdık mı?
Ya yürü git, bu kadar denk gelemez ya.
Ne oldu?
Ya Meat Dweller'la karşılaştım.
Oha! Bunu böyle yaptık. Şimdi hocam.
Canlar bir de biliyorsunuz Meat Dweller bırakmıyor da sizi.
Ee, kömür neredeymiş? Kömür buradaymış. Şimdi. Şu Campfire mıydı bunun adı?
Aha aşağı düşmüş salak. Tamam tamam tamam.
Bunun adı Campfire mıydı?
Kamp ateşi evet. Canlar şimdi bizim amacımız şaka şaka.
Ha.
Onu, onu şimdi mi buldum?
Aslında bir tane daha kömür ısıtsaydım keşke.
Onu şimdi mi buldum ben? Kafama tüküreyim. Onu şimdi niye buldum?
Bir tane daha ısıtalım hocam.
Tamam. Hadi. Kaç tane var? Ya hayır. Çok az. Ve o Meat Dweller bizi bırakmayacak. Ben malımı tanırım.
Mal mı?
Tamam. Canlar şu an var ya mükemmel iyi oynadık.
Ee, okey.
Tamam. O yaratık bizim peşimizden gelmediği sürece şu an çok iyi konumdayım.
Ee, kamp ateşi burada.
Tamam.
Şimdi demir lazım. Onun için flint lazım. Demir lazım şu an. Benim de maden inmem lazım. Geto.
Canlar hemen şuradan. Şimdi canlar öyle bir elimde kaynak toplamam lazım ki benim bir daha mağaraya inmemem lazım. Hani öyle bir hesap yapmamız lazım. Şimdi gerekenler. Bu arada Yusuf Emir istersen şey de yapabilirsin. A tuşuna basarsan Just Enough Items'ta sol taraftan gözükür. Haberin olsun.
Ne gözükür?
Eşyanın sağdaki eşyalar tabelası var ya, orada bir eşyanın üzerine mouse'u getirip A'ya basarsan solda işaretlersin. Şimdi
Ee, çok güzel. Bu, bu, bunu kırıyorum. Sen bunu alama çünkü o zaman. Tamam.
tamam, hemen canlar şuradan.
Bunu böyle. Oy bak bu da güzel. Aslında bu da var. Şimdi bak. Tamam bana şey lazım. Benim madene inmem lazım. Çok hızlı acil.
Canlar oyunda F P S ufaktan düşmeye başladı. Bu yakında yaratık olduğunu söyleyen bir işaret olabilir. Onu da söylemiş olayım.
Ama bir şey diyeceğim hocam. Yemek yok.
Toplayacaktım, bana ne?
Nereden? Oğlum öyle bir ne kadar iğrenç bir yerde bırakmışsın bizi ya.
Tamam. Aa! Çok korktum. Allah belamı versin, çok korktum.
Korkmak iyidir.
Tamam. Ya
Tamam bunu da buldum. Okumu alayım. Bu ne? Geç bunu.
yani o kadar yaratık arasından iskeletten kemik düşmedi. Şaka mısın ya?
Enchanted Golden Apple. Tamam.
Ya yürü git lan.
Tamam anla. Okey. Yaptın Enchanted Golden Apple'ı. Ne oldu?
Onu bulmuş olmanın imkan yok.
Bulduysam ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Niye?
Canlar orada bir şey. İskelet var.
Ee, şuradan su alayım. Su kovası. Tamam. Şuradan şöyle yapıp kemiği de bulduk. Tamam. Şimdi ne lazım? Flint bu da var. Kalkan yapayım ben kalan bir tane şeyle.
Tamamdır.
Tamam. Ee, üst tarafta bir eksik var. Ha, bunun için şu lazım. Bunun için yine demir lazım. Ne kadar çok demir ihtiyacım var ya.
Benim kaç demirim var lan? Yetmez ki bu. Bu yetmez, dur.
O kadar çok demire ihtiyaç var ki bu şu an.
Demir aşırı fazla lazım. Demir blok için lazım. Elmas bulmak için lazım.
Ben ne dedim? Aynı şeyi söyledim ben de işte.
İşte onu diyorum ben de.
İşte ben de onu dedim zaten.
Şu an benim mağaradaki yemeğim yok değil mi? Çürük et yeriz.
Tamam. Aha vallahi demir. Orada su var sanki. Evet. Lapis var mı lan? Lapis yok, tam devam. Şu an mağarada herhangi bir yaratığa denk gelmek istemiyorum. Şu an çok sakin gidiyorum. Ki zaten aslında mağaradan ziyade yer üstünde çok fazla ses duydum. Aha ver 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 ver. Tamam. Bu arada eşyaları sandık yanında craftlamamaya çalış. Sandığı kıracak yaratık gelirse <laughs> koparım.
Sandık kıracak yaratık gelirse mi?
Evet çok fazla yaratık var. Hangisi ne yaptığını hatırlamıyorum. Canlar şu an bak çok güzel gidiyorum. Hayır iskelet bana bulaşma. Yarım kalbim var. Bir daha mağara inmek istemiyorum en baştan. Bir daha en baştan mağara inmek istemiyorum. Bana bulaşmayın. Elmas bulayım öyle öldürün beni. Bak vallahi diyorum. Elmas bulayım öyle öldürün. Hadi patla. Tamam. Hayır burada elmas yok. Şakasın. Burada ine inemem. Demir var. Kaç demir? Tamam bu demir yeter canlar bize ya. Glow squid var mı? Yok. Tamam.
O demir inşallah yeter sana. Hesapladım, yaklaşık otuz iki tane demir lazım.
Bende yirmi beş tane var.
Yetmiyor yani.
Lan nereye yetmiyor? dokuz tane oradan. Bir tane dokuz, on, on, on iki tane falan yetiyor. Öldür beni. Hı. Hay çıkacağım zamana. Hay çıkacağım zamana. Gece çıkmışım.
Hocam Enchanted Golden Apple yedik. Ölüyorduk. Bir canımızı fullledik.
Canlar hemen. Abi umarım bu kadar altın yetiyordur. Abi gece oldu. Lütfen SIRENHEAD falan çıkmasın. Lan SIRENHEAD. Lan niye ya ısınmıyorsun? Ha, aa ısınma animasyonu yoktu. Lan.
Demir, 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 demir.
Bir dakika sus sus. Yürüme sesi duydum.
Hayda. Of, çok korkutucu be.
Hayır var cidden etrafta bir şey var.
İnanamıyorum. Çok korktum.
Vallahi tak tak bir şey yürüyor.
Ben yürüyorum oralarda, ondandır. Tak tak.
Oğlum çok gerici şu an. Tamam.
Lan bu kim?
Lan.
V S atıyorum.
Oyunum laga girdi benim.
Oğlum V S atıyorum bu herifle. Ölmüyor. Şaka mı? Niye ölmüyor?
Hiçbir fikrim yok. Sen efsaneleri öldürmeye mi çalışıyorsun?
Ba- ölmüyor. La. Nasıl, nasıl kaçacağım buradan bundan? Oğlum kaçılmıyor ki bu elemandan.
Ya şaka mısın? Yusuf Emir bunu nasıl almış olabilir ya?
Neyi? Ha, kamyonu mu?
Bir şey diyeceğim. Etraftaki blokları... Lag yok değil mi?
Oğlum lag yok, ben kaçıyorum.
Bir şey diyeceğim. Lag yok da ben blok kıramıyorum.
Peşimde. Dur. Yak şunu. Nasıl kıramıyorsun?
Vallahi kıramıyorum.
Kırıyorsundur.
Oğlum ne garip şey o ya. Tamam dur. Şimdi canlar bir dakika ben niye dışarı... Ya o tamam. O şey Yusuf Emir buldu çünkü.
Neyi ben, ben buldum?
Şey ya. Obsidian portal vardı, onun altını yoktu.
Ya onu kırdım ben işte, sen alama diye. Bende yok bu arada onun altını.
Uyanık herif. Lan sen kalıcı mı kırdın?
Evet. O ikinci sıradaki şey kömür blok mu?
Evet.
Evet. Kömür lazım o zaman bana.
Canlar var ya şu an tarih yazabiliriz.
La bileydim ona göre alırdım.
Şu an tarih yazabiliriz.
Elmasın var mı?
Bulmaya gidiyorum şu an. Çok yakında gibi hissediyorum. Dürüst olayım sana.
Bana dürüst olma. İstemem.
Hani bunda varsa vardır. Yoksa ayvayı yedik. Hadi. Şuradan girdim.
Bir demir şey yapayım.
Buldum! Elmas buldum! İşte bu.
Kolpa bu arada, onu da söyleyeyim de. Şu an bir hile hurdaya kurban ediliyorum, öyle söyleyeyim.
Bak.
Olta varmış. Olta için ip lazım. Andezit lazım. Var mı? Var.
Bir şey diyeceğim.
Aldım.
Meat Dweller peşimde.
Tamam. Bu var. Ha, şu lazım.
Şakasın. Y- Yağmur yağacak zaman şimdi mi?
Bunun için şunu yapalım. Ee, şu kömürü koy. Tamam, bu da oldu.
Canlar orada farklı bir yaratık var.
Şimdi şu için bunu geç. Bu lazım, bu lazım, bu lazım. La, okey. Tamam, tamam. Tamam. Bu ikisi okey değil. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Okey. Tamam.
Şimdi canlar şöyle aynen. Tam burada rahat rahat craftlarız. Bizi kimse rahatsız edemez. Şimdi canlar bütün ihtiyaçlarımız olan şeyleri ben hemen şu sol tarafta birleştireceğim. Bak her şey bu sol tarafta olacak. Hızlı hızlı. Çakıl lazım. Aha ver. Gelmedi. Olur öyle şeyler. Her zaman gelecek diye bir şey yok.
Ya dayı sen nasıl buldun ya?
Elması mı?
Evet.
Batık gemi vardı orada.
Yani hileyle yani.
Yo, batık gemiden alabilirdin, alsaydın.
Tamam, hileyle yani.
Hatta nerede biliyor musun? Bir de obsidyen kırmışsın ya sen.
Ha.
Abi bir dakika, obsidyen için üç tane elmas.
Zort. Sende kaç tane vardı?
Vallahi bir tane sadece toplanabilir için vardı. Şimdi canlar hemen şunları yapmaya başlayalım. Tamam. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Ee, şunu yapmak zorundayım. Lan kömürleri nerede? Orada kaldın.
Yedim.
Sabah olmadan ben canlar buradan kolay kolay çıkmam bu arada, onu da söyleyeyim. Tamam, odun kömürüm var. Hatta bir odun kömürü daha halletmem lazım. Kamp ateşi. Evet kamp ateşi. Yok, kamp ateşi için gerek yok.
Garip garip sesler duyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya?
<laughs> Ben korkudan şu an suyun altında yapıyorum.
Lan!
Anladım mı şimdi? Hayır. Creeper şu an hiç sırası değil Creeper. Creeper hiç sırası değil.
Ay böyle iki söveyim ya. Neyse dur bari yerlerine koyayım şunları. Tamam. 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 Tamam.
Ya ne zaman gündüz olacak?
Ee, tamam.
Şimdi canlar. Hatta şunu da yapmaya başlayalım şimdiden. <laughs> Ananı.
Tamam.
<laughs> Gelme lan, şimdi sırası değil.
Kaç tane ip lazımdı? Üç mü iki mi?
Ananas zor.
Ne diyorsun oğlum?
Uğraştırma beni şu an.
Tamam.
Peşimde Meat Dweller var.
Bu da bitti. Et, boya, elma. Elmas olsa her şey hayat çok de- güzel olacak da. Neyse ben az önceki yerime gideyim. Orada bulurum bir şeyler herhalde.
Ya peşimde Meat Dweller var. Adam bana kaçış elmas lazım, ip lazım diyor ya. Bak ip mi lazım?
Ya lazım değil.
O ne oğlum? Abi lan bu ne? Aa suda gidiyor mu? Ne?
Az önceki yeri inşallah bulabilirim ya. Az önceki yer çok iyiydi.
Ne zamandan beri Meat Dwellers?
Keşke, keşke bir de kend, keşke bir de kendime kalkan yapsam.
Hüseyin bir şey diyeceğim. Ne zamandan beri Meat Dweller suda geziyor?
Ben bir şey kıramıyorum yalnız yine. Başladı benim şey.
Lag mı?
Evet ben bir şey kıramıyorum.
Bende lag yok. Çık gir yap. Sen soru sende. Aha.
Çıkır yapıyorum şu an. Eğer lag düzelmezse senin...
Bende oyun takır takır işliyor. Sunucu sahibi ben olduğum için. Bende bir sıkıntı olması lazım sende de olması için. Aa lan! Bedava Ender Pearl buldum.
Oğlum hangi taraftaydım? Unuttum şimdi. Terse mi dönüyorum ya? Öf ya!
Mal.
Ya mallık değil. Çıkıp geri gir dedim bana. Böyle oldu şu an. Nereye hangi tarafa doğru gittim bile anlamadım ya.
Hala Meat. Yavrum benim. Lan ne?
Sen bu deniz fenerine girdin mi?
Şu an deniz fenerine gidiyorum, yaratık peşimde çünkü.
Girilmiyormuş ki zaten buna ya. Bak ters gittim senin yüzünden. Hep senin yüzünden ya.
Nereye Hiçbir fikrim yok.
Ya ben yolu daha gitmeden öldüm zaten. Bu ne ya?
Uf.
Creeper merhabalar. Kendine iyi bak.
Lan yürü git. Ha!
Ne oldu, niye bu kadar ağlıyorsun?
Meat Dweller bende şey çıktı.
Oyun istiyor abisi.
Ya başlayacağım senin gibi yaratığa, ben mağaraya geri iniyorum. Mağarada yemin billah daha huzurluydum ben ya.
Keşke mağaramı geri bulsa, bulabilsem.
Bu arada birazdan gündüz olacak. Canlar şuraya gideceğim. Burada bir sakin bir yer arıyorum şu an. Diyeceksiniz abi ne yapıyor sabahtan beri koşturuyor. Sakin bir yer bulsam bir Meat Dweller peşimde, bir orada yaratık var.
Değil mi? Bir ben peşindeyim. Peşimdeler peşimde.
Buraya girerim.
Oğlum ölecek miyim lan?
Tamam.
Ölmem herhalde, dur.
Vallahi ooo. Bunlardan bir şey lazım mı bize canlar? Vampir kanı. Ne yapacağım vampir kanı, neyse. Şimdi canlar hemen dizelim, hızlı hızlı eksiklerimizi kapatalım. Bu var. Bu var. Ee, fırın yok. Çalışma masası yok.
Başka ne yok?
Hiçbir şeyim yok ki. Her şey yaratık aldı.
Çok üzüldüm biliyor musun?
Garip garip yaratıklar da kovalıyor ya zaten. Hangi birinden kaçacağım anlamadım ki. Şimdi canlar adam gibi oturup burada bütün craftları yapacağız. Başladık. Bir. Tamam.
Lan dalga mı geçiyorsun sen ya? Creeper patla, Creeper patla artık.
<laughs> Creeper.
Bunlar ölüyor mu? Bu ölüyor mu peki? Bana bunun cevabını vermen lazım. Bu ölüyor mu?
Meat Dweller mı?
Ne bileyim bu hangi ne şeyimse. Ölüyor mu yani bu?
Peşinden kovalayan kırmızı uzun bir şey mi? Eninde sonunda ölüyor. Ama aşırı vurman lazım.
Neyse uğraşamam şimdi onunla.
Şimdi canlar bunu da yaptım.
Oğlum arkamda o kim lan? Beyaz biri var oğlum, o kim ya?
Çok efsane.
Öyle biri yok oğlum.
Bir şey diyeyim, vallahi kendimi ben şu an bir yere kapattım.
Oğlum ben nasıl elmas bulacağım ki mağarada? İmkanı yok ki.
İşte.
Arkamda bu eleman var.
O zaman başka mağaraya git. Bence yeterince açık olduğunu düşünüyorum.
Gitmiyorum. Gitmeyeceğim. İnat.
Şimdi canlar. Yağmur dursa çok iyi olacak.
Benim oyun kesin Moody'de bir de hiçbir şey görünmüyor şu an ya. Right almam lazım bu oyunu.
Tamam. Ee, canlar şu da la.
Elmas.
Tamam. Ha, yağmur kesildi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yağmur kesildi. Sesinden tanıdım. Tamam. Çık buradan çık buradan çık buradan. Ee, slash kill.
Öldüm. Elmas buldum ama alamadım, öldüm.
<laughs> Şimdi canlar yerleştirmeye başlayalım. Bu buraya, bu buraya, bu buraya.
Ya sen nasıl yerleştiriyorsun? Sen yoksun bile oğlum. Ha, galiba her öldüğümde benim kill yazmam lazım ki oyun kendine gelsin. Bakayım.
Şimdi nelerimiz eksik canlar? Onlara bir bakmak lazım. Bir dakika lan, benim burada fır... Aa! Ha burada. Tamam. Çok korktum. Vallahi bir an çok korktum. O ne lan? Ha tam normal yaratık. Şimdi canlar eksiklerimizi hemen bir dolduralım. Bu var. Bu var. Ee, hemen. Sen neredesin oğlum?
Seni hiç alakadar etmez.
Allah Allah. Paşama bak. Hadi. Tamam. Hadi.
Sen önce elmas bul.
Hop.
Ezik.
Kes lan.
Ezik. Elmas bul çabuk hadi.
Ağlatırım.
Elmas bulunca benim oyun bitiyor.
Ağlatırım seni. Ya yürü git lan.
Elmas bulunca az, az önce bulduğum yere gidiyorum şu an.
Tabi tabi. Bitiyordur.
Ama oradan ne kadar? dört tane lazım ama. dört tane bulamazsam patlarım. Çünkü kazma artı elmas lazım bir tane.
Bek. Şimdi canlar şu eksikleri bir kapatalım. Bu var.
Oğlum bana uzaktan bakıyor bir tane.
Bak bakacak tabi.
Lan bu kim oğlum? Bir saat tıkladım bir şey çıktı ya.
Slenderman geldi. Öldüm galiba.
Gene mi öldün?
Oğlum bir şeye sağ bilmediğin şeye sağ tıklama.
Tamam abi. Canlar. Bunu koyduk, bunu koyduk. İpim yok. Ee, ne lazım? Heh, şunu koymadık. Ee, bir tane çapa yapmamız lazım.
Bak odunlarda bir beyazlık görürsen sakın tıklama.
Odunlarda beyazlık.
Sanki noktaymış gibi beyazlık oluyor. Ona sakın tıklama. Benden bir tavsiye.
Peki abi. Hop. Canlar umarım. Ya yürü git, o kadar şey kırdım. Elma çıkmamış olma olasılığı sıfır ya. Yürü git lan geyik. Vuruyor musun sen? Özür dilerim. Ben şu an elma bulamıyorum.
Sanki elmadan daha önemli şeyler var gibi ama.
Oğlum elması ben en alt kata kazarım. Vein Miner çaka çaka bulurum.
Öyle olmuyor işler.
Vallahi elma buldum. Tamam.
Sen de kolpacı bir adamsın ha. Kesin elma da önüne düşmüştür şimdi kesin.
Tabi tabi. Canlar elmayı da buraya koyduk. Ee, demir bloğum var mı benim? O yok. O var, o var. Ha şunu yapalım. Canlar kolayların hepsini kapatalım şimdi. Aradan çıksın, bir daha uğraşmayalım. Ee, buraya bu. Buraya bu.
Acaba o yaratık yine orada mı ya?
Kolay kolay gitmez oradan, ben söyleyeyim. Yani onlar kolay kolay gitmez, ben söylemiş olayım sana da. Hadi. Tamam.
Senin ben gelmişini geçmişini üç tane çıktı. Bir tane daha lazım ya.
<gasps> Ve tamam, bunu da koyduk. Ee, diğeri basit zaten canlar. Şurada fazladan bir tane var bende. Tamam. Bunu da koydum. Ee, şunu da koydum. Tamam, onu koydum. Ee, bunu buraya koydum. Hadi. Tamam. Tamam. Şu an güzel gitmişim. Bayağı onu fark ettim. Tamam. Şimdi canlar gerekenleri hemen şuradan işaretleyelim. Ee, neydi bu ya? Yapımını hatırlıyorum ama unuttum. Dur. Çakılla yapılıyordu o sanki. Hadi. Sende vaziyetler neler?
Elma soruyorum.
Ara dur. Devam etsin. Aha.
Sussana.
Hop hop hop. Tamam, bunu da yaptım. Ve tamam. Şimdi canlar bana şundan lazım. Ee, tamam, öbürün öbür etten lazım diyelim biz. Tamam. bir, iki, üç, dört. Hmm. Canlar hepsini at. Şunların hepsini at. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz bakalım. Bu arada ben olsun ölünce laglanıyor. Bu da bizden bir info olsun, aklında bulunsun yani hani. Canlar şu an bir şey değil mi? Bak çok az şeyimiz eksik. Yani bunun...
Oo!
O ne lan? Birader sen nesin?
Öperim de gömerim de.
Aa, insan var.
Benden bir dudak.
Lan insanlar saldırıyormuş.
Basit oldu ama bu ya. Sarmadı ki ya.
Ya bir sus be.
Sarmadı ki be oğlum.
Lan bir dur. Aha lan.
Sende obsidyen var mı?
Yok. Sende var mı?
Yok.
Portaldan obsidyen buldun değil mi sen?
Portalı kıracağım şimdi, sen obsidyanı bir de uğraşmakla duracaksın.
Hayır.
Dındırı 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 dındırı. Ne hayır?
Buna izin vermem.
Neredesin ki?
Hayır, buna izin vermem.
Ama bir saniye kıramıyorum ki, benim yine oyuna girip çıkmam lazım. Böyle saçmalık mı olur?
Gene mi laglandın kardeşim? Kill çek.
Yine laglanmışım.
Kill çekince laglanıyorsun.
Kill çekmedim, öldüm.
İşte ölünce laglanıyorsun.
Ölünce tamam yani. Böyle saçmalık mı olur? Ben şimdi mesela sen gelince bunu alabileceksin mi yani? Geliyor.
<laughs>
Gelme. Bir şey söyleyeceğim bu arada.
Hayır.
Haksızlık olur. Ben bunu... Oğlum şaka mı? Arkamda ordu var.
O beni ilgilendirmez.
Bir saniye.
<laughs>
Bir şey ben, ben saymam bu arada bunu. Bir şey... Oğlum bunu sen mi koydun bunları? Dalga mı geçiyorsun?
Vallahi ben koymadım.
Ben kırmıştım oğlum bunları. Lagım olmasa böyle saçmalık mı olur?
Dur. Aa, katilin.
Ben bunu saymam bu arada. Ben bunu saymam. Ben bunu almıştım çünkü.
Sen öldün mü?
Gelmeye çalışıyorum.
Gece oluyor, haberin olsun. Neredesin kardeşim ya? He? Lan.
Ne?
Lan. Lan. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayır. Ver lan onu.
Hadi bay bay. Kendine iyi bak.
Hayır.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Hayır. <laughs> Yaptırtmam lan. Ben de aldım.
Sen niye geliyorsun ya?
<laughs> Hayır. Hayır. Obsidian'i vereceksin.
Bu ne la?
Ne ne?
Oğlum vurma bak öleceğim ha.
Vallahi mı?
Yapma. Canım az.
Ya.
Ve e, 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 koyayım mı?
Ya şakasın ya.
Koyayım mı? Koyayım mı? Koyayım mı? İster misin? Koyayım mı?
Ya bitirdin zaten ya, uzatma ya.
Ama sana koyayım mı be? Boom! Bu ne lan? Koyayım al hadi sana da bir tane obsidian koydum hadi acıdım hadi.
Ya daha benim yatak eksik.
Hadi.
Olta eksik.
Ezik seni.
Sen bu arada hocam şöyle ee...
Heh. Lan böyle bir şey yok.
Yok canım, ne alaka? <laughs>
Yok böyle bir şey.